Merhaba değerli futbol severler. Muhteşem bir atmosferde çok keyifli bir futbol mücadelesi bizi bekliyor.
İçin teşekkür ederiz.
Artık takımlar hazır ve sizin de ekran başında sabırsızlandığınızı düşünüyorum.
Karşınızda konuk takım Beşiktaş ve alkışlarınızla Antalyaspor.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli meslektaşım Ertem Şener de önemli yorumlarıyla bana yardımcı olacak. Bugün heyecan dolu bir Süper Lig mücadelesi bizi bekliyor. ANTALYASPOR Beşiktaş'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Rekabet düzeyi yüksek, tempolu ve bol gollü bir maç olmasını umuyorum. Tüm izleyicilere keyifli seyirler dilerim.
Ve Beşiktaş'ın ilk 11'ine bakıyoruz. Kalede Mert Günok, Orkun Kökçü ve Wilfred Ndidi orta sahanın merkezinde. Bugün tek forvetle oynayacaklar.
Teşekkürler ve iyi seyirler.
İlk düdük geldi ve mücadele başladı. Ndidi, Svensson, Çerni, Svensson, Svensson. Ve bu ara pası denemesinde bayrak kalkıyor.
Zamanlama hatası yaptılar. Arkadaşı savunma hizasına dönmeye çalışıyordu.
Bünyamin Balcı. Şimdi takımı adına önemli bir fırsat yaratabilir. Şimdi bir orta fırsatı. Ve top dışarıda. Karar köşe vuruşu.
Vuruşu yakın mesafeli kullandı. Rashica çok yakından vurdu ama kaleci geçit vermedi.
Bu kadar yakın mesafeli vuruşlarda çok keskin reflekslere sahip olmanız gerekir. Kaleci bu konuda ne kadar iyi olduğunu gösterdi.
Uzun bir top gönderiyor. Tehlike yaratabilecek bir pas. Atağın başında rakip takım topu kapmayı başarıyor. İyi bir orta açabilir. Öne geçme şansı ve takımını öne geçiriyor. Tehlikeli gelişen bir ataktı ve top ağlara gitti.
Şimdi golün tekrarını izleyelim. Tam istediği gibi bir vuruş yaparak kavisli bir top gönderdiği için kalecinin işini çok zorlaştırmış. Çok güzel bir gol.
Beşiktaş'ın golü
Santrayla oyun tekrar başlıyor. ANTALYASPOR bir gol geriden gelmeye çalışacak. Soner Dikmen, Bünyamin Balcı, Abdülkadir Ömür. Şimdi etkili bir müdahale geliyor. Orkun Kökçü, Ndidi, Çerni. Hücum sırasında top kaybı. Savunma dikkatli.
İyi savunma. Tehlike büyümeden topu kaptılar.
Abdülkadir Ömür. Şimdi arka tarafa yüksek bir pas. Ortasını ceza sahasına doğru gönderiyor.
Van de Streek. Topu ortaladı ama kaleci hiç zorlayamadı. Ndidi. Çerni. Topu rakibe kaptırmadan sürenin akmasını istiyorlar.
Lütfen dikkat. Bir adet kimlik kartı bulunmuştur. Sahibinin kayıp eşya birimine başvurmasını rica ederiz. Teşekkürler.
Rakibe yerinde bir müdahale geliyor. Bir ortayla ceza sahasını düşündü. Ve bu topla tehlike yaratamıyorlar. Ve topun kontrolü şimdi rakipte. Ndidi. Beşiktaş rakip alanda pozisyon yaratmak istiyor. Şimdi karşı atağa çıkma şansı buldu. Ve kaleciden başarılı bir müdahale. Büyük bir çabayla topu oyunda tutmayı başarıyor. Van de Streek. Soner Dikmen. Van de Streek. Soner Dikmen. Ve bu atağın gelişmesine izin vermiyorlar.
Savunma son derece dikkatli davrandı ve topu almayı başardı.
Topu gönderebileceği uygun arkadaşları var. Ceza sahasına giden orta tehlike yaratabilir. Bu kez fırsat yaratamıyorlar. Abdülkadir Ömür. ANTALYASPOR top kaybı yapıyor. Duraklama süresi olarak maça bir dakika eklendi. Hakemden ilk devreyi bitiren düdük geliyor. Maçın ilk 45 dakikasında gayet iyi bir oyun sergileyerek beğeni topladı.
İlk yarıda hücumda önemli işler yaptı ve attığı golle takımını öne geçirdi. Rakiplerinin ona karşı daha fazla önlem alması şart.
Mücadelenin ikinci 45 dakikası başladı. ANTALYASPOR rakibinden bir gol geride. Bünyamin Balcı. Uygun bir fırsat bulmuşlardı fakat topu kaybettiler. Yakınında takım arkadaşları var. Ndidi. Orkun Kökçü. Havadan tehlike yaratacak bir top. Rakibin hücumunun gelişmesine izin vermiyor. Soner Dikmen. Van de Streek. Bünyamin Balcı. Eşitliği sağlamak adına rakip yarı sahada sabırla paslaşıyorlar. Soner Dikmen. Soner Dikmen. Abdülkadir Ömür. Svensson. Svensson. Beşiktaş kanattan ilerleme fırsatı yakaladı. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Ve Rafa topu aldı. Müdahalesi yerinde. Havadan nefis bir top. Skoru eşitlemek için şut şansı. Gol, gol, gol! ANTALYASPOR skoru eşitlemeyi başarıyor.
Şimdi golün tekrarına bakalım. Verkaç denemesinde başarı var. Pozisyonun devamında savunmanın baskısı giderek artıyor fakat topu alan oyuncu bu yoğun baskıya rağmen net bir son vuruşla golünü atıyor.
Antalyaspor'un golü 10 numara Abdülkadir Ömür.
Maça denge geldi. 1-1. Rafa Silva. Şimdi pasını verebilir. Rashica. Yakın direği düşündü. Güzel bir denemeydi fakat kalecinin müdahalesi başarılı.
Şimdi topu hızla ileri taşıyor. Ve top ağlara gitti. Mücadelede tekrar öne geçtiler.
İşte doğru pozisyon almanın ne kadar önemli olduğunun kanıtı niteliğinde bir gol. Derslik bir gol. Geriye sadece yakın mesafeden kaleye vurmak kalıyor. Teknik direktör takımı öne geçtiği için büyük bir coşku yaşıyor. Şimdi daha kontrollü bir oyun oynatmak isteyebilir.
Beşiktaş'ın golü 27 numara Rafa Silva.
Ve şimdi maçın skoru 2-1 oluyor. Savunmanın arkasına havadan bir pas. Kaleci riske girmedi ve bu topu aldı. Rafa Silva. Orkun Kökçü. Orkun Kökçü savunma arkasına doğru müthiş düşündü. Etkili bir pas olabilir. Şut fırsatı var. Top ağlara gidiyor. İkinci golün ardından büyük bir sevinç yaşıyor.
Evet, şimdi golün tekrarına bakalım. Savunmanın baskısına gayet iyi direnç gösteriyor ve ardından şutu çekerek topu ağlara gönderiyor.
Şimdi skor 3-1 oluyor.
Beşiktaş'ın golü.
Bünyamin Balcı.
Antalyaspor'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 22 numara Van de Streek.
Safuri.
Oyuna giren 8 numara Safuri.
Topu ortaladığı yerde takım arkadaşları var. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Tam zamanında müdahale.
Tehlikeyi gördü ve topun önüne geçti. Çok önemli bir savunma hamlesiydi.
Mert Günok. Rafa Silva. Rafa Silva. Beşiktaş topu rakibe kaptırdı. Ve maçın normal süresinin bitmesine son 5 dakika. Safuri.
Pasın geçmesine izin vermiyor. Rafa Silva. Gabriel Paulista. Svensson. Ve 2 dakikalık duraklama oynanacak. Ndidi. Rafa Silva. Etkili bir müdahale yapıyor. Soner Dikmen ve bu düdükle mücadele sona eriyor. Ev sahibi bugün sahadan yenik ayrılıyor.
Bugünkü rakiplerine karşı yapabildikleri çok sınırlı kaldı. Maç boyunca etkisizdiler ve 2 gol farkla yenilen taraf oldular.
Bugün elinden gelenin en iyisini yaptı ve bireysel performansı oldukça yüksekti.
Bugün gerçekten çok iyi bir performans sergiledi ve rakip savunmanın korkulu rüyası oldu. Attığı 2 golle galibiyette de büyük pay sahibiydi.